Evet arkadaşlar, yarın Bodrum'a gideceğim. Gideceğiz. Uçakta vlog çekebilir miyim bilmiyorum. Bize <clears throat> izin verirler mi? Hiç bilmiyorum. Ben büyük ihtimal izin vermezler çekeceğim. Çekmeme. Deneyeceğim şansımı uçakta falan. Belki video çekermiş, hani normal YouTube'a video çekermiş gibi çekerim, YouTube'a yollarım. Böyle bir şey yapabilirim. Tabi video çekmemize de izin verirler bir zahmet, bence fotoğraf diye yollayabilirim. Sizce nasıl diyeyim size? Benim saçım siyah mı olmuş lan? Sizce bir de Bodrum'dan sonra bir tatile gideceğiz. Çok yorgunum. Hala çok yorgunum. Evi topluyoruz. Evin su halini çekemedim dün. <clears throat> Evi şey yaptık. Temizledik falan. Şu eşyalar kalacak bunlar. Şu bir yere koyduk. Her şeyi bir yere koyduk. Geri alacağız inşallah. Ta ki ne diyeceğimi unuttum. Büyük ihtimalle şey olacak. Uçakla gideceğiz. Zaten uçakla gidecektik, doğru ya. Uçakla gideceğiz. Arabayla gitmeyeceğiz havalimanına, taksiyle gideceğiz. Araba kalsın burada. Emaneti bıraktık. En azından arabaya emanete bıraktık. Mantıklı. Bu elimdeki şey askılık. Bunu da götüreceğim. Askılıkları falan aldım, alacağım hepsini. Bu değişik bir askılık. Teknolojik bir askılık. Şu bir şeye basıyorsun, şurası bir şey oynuyor. O kadar. Abone olmayı unutmayın. Bodrum'da da vlog çekeceğim. Unutmayın.